Düşünün ki her kum tanesi bir galaksi. Sahildeki tüm kumları sayabilir misiniz? İşte evrendeki galaksilerin sayısı da en az o kadar çok. Hubble Uzay Teleskobu'nun derin uzay gözlemleri, gözlemlenebilir evrende en az 200 milyar galaksi olduğunu gösterdi. Ancak daha yeni ve gelişmiş teleskoplarla yapılan araştırmalar bu sayının 2 trilyona kadar çıkabileceğini öne sürüyor. Bu, dünya üzerindeki tüm ağaçların sayısından 10 kat daha fazla. Her galaksi, milyarlarca yıldızın, gezegenlerin ve diğer gök cisimlerinin muhteşem bir koleksiyonu. Bazıları bizim Samanyolumuz gibi spiral, bazıları eliptik, bazıları ise düzensiz şekillerde. Her biri kendi hikayesini anlatan benzersiz bir kozmik sanat eseri. Galaksiler boşlukta rastgele dağılmış değil, birbirleriyle etkileşime girerek kozmik bir ağ oluşturuyorlar. Bu ağ, evrenin en büyük yapısını oluşturuyor ve kozmik ağ olarak adlandırılıyor. Peki ya bu galaksilerin ötesinde ne var? James Webb Uzay Teleskobu bize evrenin daha da derinliklerini gösterecek. Belki de şu anda hayal bile edemediğimiz yeni galaksi türleri keşfedeceğiz. Bu trilyonlarca galaksi evrenin sonsuz dansını sergiliyor. Her an birleşiyor, ayrılıyor ve evrimleşiyorlar. Bu kozmik bale milyarlarca yıldır devam ediyor ve daha milyarlarca yıl sürecek. Peki ya sizce bu devasa evrende yalnız mıyız? Yoksa başka galaksilerde de hayat var mı?